Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Karşınıza bu kez beşamel soslu kıymalı patates tarifi ile çıkıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun yapılış aşamalarına geçelim. Öncelikle kıymalı harcımızı yaparak başlayalım. Bunun için yemeklik doğranmış orta boy bir soğan ve 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını ocağa alalım ve pembeleşene kadar kavuralım. Kavrulan soğanları 200 gram kadar orta yağlı kıymayı ilave edelim ve tekrar kavurmaya devam edelim. Kavrulduktan sonra baharatlarını girelim. Tuz, karabiber, pul biber, toz biber ve kıymalı harcımız bu şekilde hazır. Daha sonrasında 3 adet orta boy patatesi ince ince halka şeklinde dilelim. 4 kişilik bir tarif hazırlıyoruz. Borcamımızı ilk önce altını yağlayalım ve patatesleri sırasıyla tepsimize dizelim. Daha sonrasında üzerine tuz ve biraz sıvı yağ ekleyelim patateslerin. Hazırlamış olduğumuz kıymalı harcı patateslerin üzerine her yerine gelecek şekilde yayalım. Beşamel sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Bunun için 50 gram kadar margarin veya tereyağı, 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı unu kavuralım. Kavrulan una 1 su bardağı sütü ilave edelim. Tuz ve karabiberini ilave edelim. Karıştırarak pişirelim. Topaklanmaması için hızlı bir şekilde karıştırırsak bizler için daha iyi olur. Ve beşamel sosumuz hazır gördüğünüz gibi. Kıymalı harcımızın üzerine güzelce her yerine gelecek şekilde dökelim.
Üzeri kurumaması için alüminyum folyo ile kaplayalım. 180 derecelik fırında alt ve üst ayarda patatesleri pişene kadar fırına gönderelim. Kontrol edebilirsiniz çatalınızla. Ve piştikten sonra üzerine rendelenmiş kaşar serpeleyelim. Gördüğünüz gibi her yerine gelsin, nar gibi kızarana kadar fırına göndereceğiz tekrardan. Yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. İftar sofralarınızda ne pişireceğim dediğiniz zaman hemen imdadınıza yetişecek bir tarif ya da misafirleriniz geldiği zaman alternatif olacak bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyetler olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.